Merhaba arkadaşlar. Yaşama Dair kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere keçeden içine kağıt paralarımızı, bozuk paralarımızı ve kredi kartlarını koyabileceğimiz küçük bir cüzdan yapacağız. Şimdi ben size ölçülerimizi göstereyim. Burada adetleri ve ölçüleri yazılı. Şimdi bu ölçüleri keçenin üstüne işaretledik. Ve şimdi bunların biz kesimini yapacağız. Evet, şimdi keçedeki parçalarımızı kestik. Ben şimdi size bunların ölçülerini söyleyeyim. 18'e 11,5 bir adet. 18'e 9,5 bir adet. 9,5 santime 4 santim bir adet. 9,5 santime 3 santim bir adet. 9,5 santime 5 santim 2 adet. 8 santime 2,5 santim 1 adet. Şimdi bu 18'e 11,5 olan parça bizim cüzdanımızın dış yüzeyi olacak. Bu ise kağıt paraları koyacağımız bölümü belirleyecek. Buraya kağıt paralarımızı koyacağız. Bu 5 santimlik parça bozuk paralarımızı koyacağımız bölüm olacak. Bu 5 santimlik parça kredi kartlarımızı koyacağımız bölüm olacak. 4 santimlik parça bozuk paralarımızın kapağı olacak. Bozuk paralarımız düşmesin diye. Bu 3 santimlik parça ise tekrardan kredi kartlarımızı koyacağımız bölüm olacak. Yani burada iki parça kredi kartlarımızı koymak için yerimiz var. Bir de 8'e 2,5'luk bir parçamız vardı. Bunu da araya koyacağız. Cüzdanımızı katladıktan sonra buradan da cüzdanımızı kilitleyeceğiz. Evet, yapılış şekli bu. Şimdi bizim bunları önce dikmemiz gerekiyor ki, bunları önceden dikmemiz gerekiyor ki bunun üstüne diktiğimiz zaman bunların hepsi yapışır kalır. Bütün bölümler kapanır. O yüzden bunu ayrı dikeceğiz. Sonra bunun üstüne montajını yapacağız. Biz ayrıca bu dış yüzeyde şu şekilde bir süsleme yapmayı düşünüyoruz cüzdanımızın kenarlarına. Bu şekilde bir süsleme yapacağız. Evet, şimdi cüzdanımızın dış kısmındaki süslemeleri yapıyoruz.
Bunu zikzakla dikiyorum ben. Siz burada başka herhangi bir malzeme kullanabilirsiniz. Dilediğiniz malzeme. Evet, şimdi bir de ben size köşe yapmayı göstereyim. Şimdi buraya geldiğimizde bunu kıvırıyorum ileriye doğru. İleriye doğru kıvırıyorum ve yan tarafa doğru çevirip şu köşeyi düzgün bir şekilde üçgen yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde olacak köşemiz.
Evet, köşe dönüştü.
Evet, şu anda artık süslememizi bitiriyoruz. Keselim.
Sonucu.
Evet, şimdi cüzdanımızın açma kapama bölümüne de bu süslemeden koyuyoruz. 8'e 2,5 olan parçayı da aynı süslemeden koyuyoruz. Şimdi bunun dikimini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi cüzdanımızın cırtını kesiyoruz. Şimdi bunu hem buna hem de cüzdanımızın dış yüzeyine dikeceğiz. Evet, şimdi telamı kesiyorum ve ütüyle bunu buraya yapıştıracağım.
Daktel hadi.
Alttaki hatalarımızı da kapatmış olacağız. Evet, şimdi bunu yapıştırmaya gidiyorum ben.
Ütüyle. 3,
Evet, daktelamızı yapıştırdık. Şimdi kenarlarından kesip düzeltiyorum.
2,
Evet, cüzdanımızın şimdi kapak kısmını yerine diktik. Cırtını da diktik. Şimdi bunu kıvıracağız. Bu şekilde kapatacağız. Ve şimdi bunun karşılığını dikeceğiz. Evet.
3.
Evet, şimdi bozuk para bölümümüze bir tane cırt diktik. Bunu yerine koyduk. Şimdi bunların ben montajını yapacağım. 5 santimlik parçamı bozuk paranın olduğu yere koydum. Bir 5 santimlik parçamı da kredi kartının olduğu yere koyuyorum. Buraya 3 santimlik parçamı koyuyorum. Ve bunun 4 santimlik kapağını koyup şimdi bunların hepsinin birden dikişini yapacağım. Sonra da diğer tarafa montajını yapacağız. Evet, şimdi bozuk para bölümünü 3 tarafından bu şekilde dikeceğiz. Evet, bozuk para bölümünü 3 tarafından diktik. Şimdi kredi kartları bölümünü de 3 tarafından dikiyoruz.
Evet, şimdi bozuk para bölümünün kapağını dikeceğiz. Buraya cırtlarımızı diktik. Evet, bu şekilde. Şuradan dikişimizi yapıyoruz şimdi. Evet, şimdi cüzdanımızın bütün bölümlerini diktik. Bunu ana gövdesine montajını yapacağız. Üç kenarından dikiyoruz ve cüzdanımızı bitiriyoruz. Şimdi bunu dikerken yalnız şu kapağı biraz açarak dikelim ki bunu buradan diktiğimiz zaman kapağı açamayız. Şunu dikerken buradan bunu kapağı biraz açarak dikelim. Evet, aynı dikişlerin üstünden gitmeye de biraz özen gösteriyorum. Çift dikiş görünmesin diye. Aynı dikişlerin üstünden geçiyorum. Şu bitim yerlerini sağlamlaştıralım. Evet. Evet, cüzdanımızın dikim işlemlerini bitirdik. Şimdi bu kredi kartı koyma bölümümüz. Buralara kredi kartlarımızı koyuyoruz. Evet, böyle. Burada bozuk para bölümümüz var. Buralara bozuk paralarımızı koyuyoruz. Ve cüzdanımızı kapattığımız zaman da evet, görünümü bu şekil. Bakın, oldukça güzel, şık bir çantamız oldu. Buraya kağıt paralarımızı koyacağız. Evet arkadaşlar, çanta yapımımızı bitirdik. Eğer beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah yararlı olmuşuzdur. Teşekkür ederiz. Sağ olun.